Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Deniyor ki borcu olan sadaka verebilir mi? Sadaka ne demek? Üzerimizde bağlayıcı bir yükü bulunmadığı halde bir hayır yapmak demek. Çıkarıp on lira bir fakire vermek demek. Borç ne? Dinen ve kanunen ödemek zorunda olduğumuz yükümlülük demek. Bir Müslüman borç sırtında iken sadaka verdiğinde bu o borcu ödemesi açısından sıkıntı oluşturacaksa sadaka vermemelidir. Caiz değil. Ama borcu hiç ondan etkilenmeyecek bir durumda ise sadaka verdiğinde sadakayı elbette vermelidir. Ne gibi? Milyon geliri olan birisinin elli bin borcu var diyelim. Ama milyonda geliri var. İki sadaka verse o, üç lira sadaka verse hissedilmez bile bu. Dolayısıyla o sadaka vermesin borcu var dersek yanlış olur. Ama hiçbir gelir yok, bir yığın borç var, bir de sadaka vermeye çalışıyor. Yanlış. Borç öne geçmeli. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.